Selamünaleyküm arkadaşlar, YouTube kanalımıza ve yeni videomuza hepiniz hoş geldiniz. Evet arkadaşlar, burayı tanıdınız mı? <laughs> Evet arkadaşlar, köyden ayrıldık ve geri İzmir'e, bizim minnak evimize geldik. Biraz geç kaldık. Bak, bu aralar başımıza aksilikler geldi de geldi. O yüzden biraz geç kaldık video için arkadaşlar. Köyde son gitmeden önce bir video çekmiştik. Böyle güzel de bir video olmuştu ama maalesef telefonum çöktü. Gitti, içinde ne var ne yok kapandı, bir daha açılmıyor yani. Sistemsel olarak çökmüş. Sonra dedik ki İzmir'e gidince internetimiz hızlı, orada yaparız. Konya'dayken biz Konya'da, eniştemi izleyenler varsa görmüştür, orada Konya'daydı. Konya'da internet yavaştı, yapamadım maalesef. İzmir'e geliriz, bizim evin interneti hızlı diye geldik buraya da. Burada da <laughs> internet yok.
Burada da bozulmuş internet.
İnternet gidip geliyor, kopmalar yaşanıyor. O yüzden bir şey indirmek istesek indiremeyeceğiz diye yapamadık. Şu an Yasin'in telefonundan çekiyoruz.
Kalite biraz farklı olabilir. Abiminki
Şimdilik güzel gözüküyor ekranda ama o kadar kötü değil ama evet, artık kalitesiz olursa kusura bakmayın da şimdilik iyi gibi ya bu da. Bu emektarla biz kanalımızı büyüttük be.
Bu emektarla kanalımızı açmış.
Evet arkadaşlar, ve geldik, yemek yapma işleri başladı. İzmir bahar gelmişti, hayal ediyordu yani. <laughs> Ve geldik hala buz gibi vallahi, yağmurlu ve evde soğuk.
Çiçekler açmış mesela bu.
Yani daha gezemeyeceğiz maalesef.
Bizim orada ama şeyde okulun kampüsünün orada bademler açmış. Kampüsün içinde papatyalar falan çiçek açmış abi, o taraflara bahar gelmiş. Ama geçen hafta iyiymiş arkadaşlar, öyle <laughs> diyordu. Bu hafta şansımıza hava soğuk, yağmurlu full.
Evet arkadaşlar, akşam az kaldı, biz de yemeğimizi başladık. Evet bakın, patatesleri doğradım, biberi de, etimiz de var. Etim. Şimdi güzel bir fırında kebap yapacağız inşallah. Her şeyi hazırladık. Şimdi baharatlarımızı atacağız.
Ve evimizde ilk yemeğimizi yapıyoruz abimle.
Evet arkadaşlar, kolay pratik bir kebap yapacağız şimdi sizinle.
Aşçımız geldi.
Aşçı tekrar iş başında.
Abim yokken ben pek böyle biraz zor oldu.
<laughs>
<laughs> Küçük denemeler yaptım. Bazen başarılı oldu, bazen eksik yanları oldu. Ama şimdi asıl şef geldi. Yemek onun eline emanet tekrardan.
Kendi patatesimizi getirmiştik. İlk dönem arkadaşlar. İlk dönem bitene kadar yetti patatesimiz. Hiç almaya gerek kalmadı. Sonra tekrar 15 tatil oldu. Evimize geri döndük. Patatesimiz az kalmıştı. <laughs> Tekrar bir çuval patates.
Çuvala omuzladık geldik. O anımızı çekemedik. Bir çeksek yambul yumbul geliyorduk yol.
<laughs> İlk önce Bozkır'dan Konya'ya gelirken bir yambul yumul geldik. <laughs> Bayağı bir zorlandık. Zor oldu. Sonra da kara giderken biraz zorlanacaktık. Sonra Allah'tan şey yaptık. Sonra tekrardan burada İzmir'de trenden indiğimizde <laughs> eve gelene kadar biraz zor oldu ama getirdik. Lezzetli patatesleri evimize ulaştırabildik.
Yasin yağımız az kalmış.
Burada bir <laughs> hazine de az kalmış. Şansımıza tam bitme zamanına gelmiştik. Evet, abim baharatlarını ekledi.
Ve bizim
Ablamızın verdiği <laughs>
yedikçe bitmeyen salçamız. Şimdi onu bir şey,
Abla öyle bir kaliteli yapmış ki salçayı hiç bitmiyor. Bu abi yanlış salça yapmış.
pardon. Yanlış salça.
<laughs> İkinci şişeyi getirmiş.
Oğlum bunu öne koymuşsun. Onu arkaya.
Gitmeden önce dolabı temizledim, ondan karışmış.
Sos şeyini.
Haydi bakayım.
Şimdi kaşık. Ne yapıyoruz? Salçamızı açacağız ve biraz da sos. Bu kadar salça yeter. Hatta fazla bile olur.
Bu salça çok kaliteli. Ufak bir koyduğumuzda kıpkırmızı kalıyor. Bazen hatta şeyini birazcık fazla oldu mu acıya bir kaçmaya başlıyor bazen. Evet, kırmızı salçamızı açmaya başladık. Bakın küçücük bir dilim <laughs> parçadan tüm kıpkırmızı oldu.
Batırdık ortalığı, Yasin dövecek.
<laughs>
Neyse yeter. O kadar yeter. Burayı sileriz. Şimdi geldik. Menümüze. Az mı olmuş ya? Baharat.
Yeter herhalde ya. Ha, baharatı az gibi sanki. Kayboldu, hiç kalmadı baharat.
Dök bakayım biraz daha dök ya.
Evet, patateslerimizi hazırladık. Şimdi fırın tepsisine yerleştiriyor abi.
Tepsimiz de maşallah büyüyormuş.
Bize bir küçük tepsi almamız lazım. <laughs> Bizi bir pazar alışverişi bekliyor ama nasıl kaldı. Tekrar abi nabzını tutalım mı pazarın? <laughs>
Tamam. Bence tutmayalım.
Tutmayalım.
<laughs> Çoktur.
Abonelerimiz merak ediyor mu acaba? İzmir'de son durum ne? <laughs> Pazarı önceki geldiğimizde herkes ucuz diyordu. İzmir bayağı ucuz diyorlardı.
Ucuz mucuz değil yani. <laughs> Kusura bakmasın. Bizim Bozkır can.
Bozkır daha ucuzdu tabii ki. Çoğu şeyde.
Nasıl sever?
Ben salçalı severim. Çoğu yemekte salça çok seviyorum. <laughs> Abim pek o kadar salça şey yapmıyor. Sevmiyor.
Nasıl?
Bence çok güzel bir görsel var şu an. Piştiğinde de bizi güzel bir görsel bekleyecek gibi sanki.
Evet arkadaşlar, pilavımızı da koyduk. Evet, size bir şeyden <laughs> bahsedeceğiz. Biz köydeyken arkadaşlar bizim şu yan bina var şurada. Burası bizim mutfak. Burada iki bina yan yana. Bu yan binanın şeyi patlamış. Kanalizasyonu. Buradaki ablamız vardı kiracı, o gitmiş, o patlayınca buralar şey dolmuş. Lağım diyelim. <laughs> Düşünün yani yukarıdan falan lağım akmaya devam etmiş, buralarda olmuş falan. Az kalsın biz de bu evden çıkmak zorunda kalacaktık. Ama bizi gelene kadar yapmışlar sağ olsunlar. <laughs> Vallahi dönem ortasında bir de ev arayacağız diye aklımız çıktıydı köyde. Onun stresini falan yaşadık.
Şu tam şu köşeyi kazmışlar. Evin altına doğru olan yerden çökmüş. Çökünce de buraya taşma yapmışlar. O yüzden bayağı sorunlar olmuş.
Az kalsın
Hatta mahalle rahatsız olmuş. Mahalleye
kokudan. Bizim evin içi bayağı kokmuş. Neredeyse şuradan kapıdan <laughs> bizim evin içine kadar çıkasıya olduydu.
her taraf kokmuş. Sağ olsun Şerif ablamız, Gürsel abimiz havalandırmış. Biz gelene kadar her gün açtılar.
Biz sorunsuz bir yer geldik şükür, kokusuz sorunsuz oldu bizim için. Yani onun da bir ama Allah'tan yapıldı, yapılmazsa biz bu ablamızı seviyoruz. <laughs> Değil mi?
<laughs> Şerif ablamızı seviyoruz.
Burada iyiydik, alıştık. Yeni bir düzen kurmak zor gelecekti ama şükür yapıldı. Buradayız. Bu evde devam.
Evet arkadaşlar, beklenen an geldi. Ve patatesimiz, etlerimiz pişti.
Bakın kırmızı kırmızı pişmiş. Buyurun Yasin Bey. <laughs>
Sağ olun şefimiz. Bakın arkadaşlar, kırmızı bir şekilde pişmiş. Pilavımızı da yaptı abim yanına hemen. Ben de koştum hemen bakkala, ekmeği de aldım. Şimdi yemek vakti.
Kolay bir tarif arkadaşlar. Gördüğünüz gibi patates biber doğradık, eti direkt fırınımıza verdik. Bir saat bile olmadan pişti fırında. Gayet de lokum gibi pişti yani. Siz de deneyebilirsiniz. Pratik ve lezzetli.
Hemen acele güzel bir yemek yapmak isterseniz aklınızda bu tarif olsun. Bu şekilde.
Yanında da içeceğim.
Evet arkadaşlar, nerede bizim yoğurtlar, nerede bizim <laughs> biz de meyve suyu aldık lan.
Ayran. Nerede mis gibi yoğurdumuz, bir onu getiremiyoruz maalesef <laughs> yollarda şey olur diye. Biz de yine de meyve suyu alıyoruz. Doğaldan devam.
Yani doğal değildir ama tadını seviyoruz işte ya.
En azından diğerleri kadar şey olmazdır diye düşünüyoruz.
Şey yapmaya gerek yok. Onlardan daha az zararlı diye güzel severiz.
Tadı da daha güzel değil mi?
Tabii. Meyve suyu candır.
<laughs> Evet, yine ikili soframıza geri döndük. Sizlere köyden güzel bir şekilde veda edecektik arkadaşlar ama abimin de anlattığı gibi işte ne güzel son akşam yemeği diye videomuzu biz çekmiştik ailemizle beraber köyde.
Oh.
Güzel bir video olmuştu, hem onlar da çekmiştik her şeyi. Ama maalesef telefonu çöktü abimin. Videoyu da atamamıştık. Konya'ya gelmiştik. Ondan silinince maalesef videomuz gitti. Güzel bir video gitti. Biz de çok üzüldük. O yüzden direkt böyle İzmir'den bir video çekerek başladık.
Havalar ısınsın. Gezeceğiz inşallah. Güzel yerlere gideceğiz. Buranın bademler açmış mı?
Açmış bizim okulun orada.
O değişik renkteki inşallah ağaçları açarsa, baharda İzmir güzel olursa <laughs> size de o güzelliği inşallah yaşatacağız biz de.
Hem o güzellikleri yaşanacak abi, hem de köyden de sizi kopartmayacak bir şeyden sonra hem köyden de çekecek Nisan'da, Mayıs'ta.
Değil mi?
İnşallah yine devam her zamanki gibi güzel videolar çekmeye. Şimdi yine İzmir bölümüne geri döndük. Biz İzmir ısındı sanıyorduk arkadaşlar ama ev <laughs> soğuk. Sobamız yanımızda. Bir yandan ısınıyoruz, bir yandan şey yapıyoruz. Şimdi odamız ısınıyor. Yetiyor bize. Bir şey olmuyor. Herhalde zaten 1-2 hafta sonra düzelir diye umut ediyoruz, tahmin ediyoruz. İnşallah biraz daha iyi olur.
Yeter ya.